Şimdi Van'da bir de şoförler için iyi, vatandaş için üzücü bir haberi getireceğiz sizlere. Toplu taşımaya %30 ile %50 oranında zam yapıldığını daha önceki haberlerimizde aktarmıştık. Şoförler Odası konuyla ilgili açıklama yaptı. Toplu taşıma ücretlerine yapılan zam tarifesinin dünden itibaren uygulamaya başladığı açıklandı.
Van'da toplu taşıma %30 ila %50 oranında zam yapıldı. Van Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı'nın girişimleri sonrası toplu taşımaya zam geldi. Daha önce 3 TL olan şehir içi tam ücreti %33'lük zam ile 4 TL'ye çıkarılırken 2 TL olan şehir içi öğrenci fiyatı ise %50'lik zam ile 3 TL'ye çıkarıldı. Daha önce kampüs için 3 TL olan tam ücret %50'lik zam ile 4,5 TL olurken kampüs öğrencisi ise 2,5 TL'den %40'lık zam ile 3,5 TL'ye çıkarıldı. F tipi cezaevi için daha önce uygulanan 3 TL'lik ücret ise bundan sonraki süreçte %117'lik zam ile 6,5 TL'ye çıkarıldı. Konuyla ilgili konuşan Van Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Emin Tuğrul, akaryakıt artışı ve girdi maliyetlerinin yükselmesinden dolayı zam yapmak zorunda kaldıklarını ifade etti. Başkan Tuğrul, gelinen noktada sürekli artan maliyetler nedeniyle fiyat artışı yapmanın kaçınılmaz olduğunu belirterek, şoför esnafı ve vatandaşı düşünerek bir karar aldıklarını vurguladı. Başkan Tuğrul, son dönemde benzin ve motorine gelen zamların şoför esnafını çok fazla zorladığını ve bundan dolayı zam yapmak zorunda kaldıklarını ifade etti. Girdi maliyetlerinin her geçen gün arttığını ifade eden Başkan Tuğrul, artan masrafların ve mevcut dolmuş fiyatlarının esnafı kurtarmadığını, bu nedenle dolmuş fiyatlarında artış yaptıklarını söyledi. Toplu ulaşım ücretlerine yapılan zam tarifesi dünden itibaren uygulanmaya başlandı.